Ne yapıyor ha? Bu nasıl soru? Soru ki ders beden. Allah! Ayda öğretmen ne okuyacak yine Fettah'ın. Hakikaten ha. yandın sen Fettah. Bir şey olmaz Fettah. Biz bu günler için yaptık Fettah. Ben seviyorum Ayda öğretmeni. Tabii, tabii seversin. Kızlar hep kızlar oyunu oynatıyor. Hmm. Oh! Gel keyfim gel. Sen öyle san. Sen girme zaten beden dersine. Niye? İşte top yüzüne, o yüzden top buruna gelmesin diye. Gelmez çünkü beden dersine girmeyeceğiz. Niye? Niye? Gelin. Planı açıklıyorum, gelin. Dün <laughs> konuştuğumuz çizgi film var ya. Hani cumartesi geçeceğimiz. Deniz, kuşu, Rio. Evet ama cumartesi gidemiyoruz. E İyi de niye? Çizgi filmi bugün son gün feto Aa olmadı şu. Dinleyin plan şu. Hadi ben ne yaptırıyor biz Erdenes'in başında? Koşu yaptır iyidir ha. Biz de koşacağız ama nereye? Nereye? Nereye Sinemalara. Arbi mi? Arbi ayanım. Bedenci bizi koşturmaya başlayınca biz de koşa koşa sinemalara gideceğiz. İkinci bir ders bitmeden de döneceğiz. Yarısından mı çıkacağız filmin? Yok ben hepsini hesapladım. Film 45 dakika. öğretmen öğretmenin haberi bile olmayacak. Meral öğretmenin dersinde de yetişiriz. Çattın mı? Anladım ha. Bence. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Tamam. Anladın. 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 Evet çocuklar. Size bugün çok önemli bir şeyden bahsedecek. Beni iyi dinleyin. Hangi sporu yaparsanız yapın hepsinin tek bir ortak noktası vardır. Nedir? Cevap yok mu? Hadi. Ya delirtmeyin beni ya. Bu kadar basit bir soruya cevap veremiyor musunuz? Hadi. Top öğretmenim. Top öğretmenim. Ne topu evladım? Bildiğin top topu benim. Futbol topu, basketbol topu, tenis topu. Ee, pipo topu. Yakar top. olmaz mı Tenis topu. Golf. Lastik topu. Hayır hiçbiri değil. Yeter susun. Bildik mi öğretmenim? Hayır efendim, hiçbirini bilemediniz. Beni iyi dinleyin. Hangi sporu yaparsanız yapın, hepsinin tek bir ortak noktası var. O da kondisyondur. Kondisyonsuz hiçbir spor yapılmaz. Anladınız mı? Spor yapmak istemiyorsak kondisyonsuz kalabilir miyiz? Hayır efendim, kalabilemiyorsunuz. Hiçbir takım kondisyonsuz olamaz. Benim takım da kondisyonsuz olmaz. Anladınız mı? Bitmiş Ömer. Şimdi okulun etrafında tam beş tur atacaksınız tamam mı? Ya öyle benim üç tur olsa. Beş. Başla. Koş. Hadi. Derin nefes alıyoruz, tamam mı çocuklar? Derin nefes alıyoruz. Burnumuzdan aldık, ağzımızdan oh diye veriyoruz. Evet. Oh. Oh. alıyoruz. Oh. Hadi yavaş, hadi, hadi bekçi uyanmadan hadi gidelim, hadi. Bu yanki bedenciyi kandırabilirsiniz ama beni asla. Bak bak bak. Gene gene ele başları Mehmetcan. Bak öbürlerinde takmış peşine. Ben bu çocukla ne yapacağım ya? Ya ne kızabiliyorum? Ne ceza verebiliyorum? Güzel. Evet aferin. Ne yapıyoruz hocam? Hocam hem obeziteyle savaşıp hem de geleceğin sporcuların temelini atıyoruz. Nasıl yapıyoruz onu? kondisyon depolayarak. He, sizin depo biraz uzak anlaşılan. Her turda çocuklar eksiliyor. Farkında mısınız? Hocam sayalım. 2, 4, 6, 8. Kaç eksiğimiz var? 2, 4, 6. Tamam tamam siz zahmet etmeyin ben söyleyeyim. 7 eksiğimiz var. Hocam tebrik ederim. Nereden bildiniz? Seni başıma musallat eden o milli eğitim ben ne yapayım hocam? Ha? Söyle Allah rızası için ne yapayım? Yalnız, müdür bey. Ya müdür beymiş ya. Daha çok şey diyeceğim ama diyemiyorum. Anla işte, anla. Çocuklar bana bakın. Durun bakayım. Mehmet Can'la arkadaşların nereye gittiğini bilen var mı? Hı? Bak söylemezseniz 20 tur daha atıyorsunuz ona göre. Sinemaya gittiler öğretmenim. Sinemaya mı gittiler? Atama dönecekler. Ha, <laughs> döneceklerse sorun yok canım. <laughs> evet hocam. Döneceklermiş hocam. Biz de boşuna endişelenmişiz. <laughs> i̇şte okul değil tatil köyü. <laughs> İstediğin zaman gir çık. Canın sıkıldı, bedenci ayakta uyut. Sinemaya git. Tamam devam edin. Evet çocuklar, kaldığımız yerden devam edelim. Her ben hepsi anlamış ama sinemaya gidiyor. <laughs> Niye bakıyorsun öyle? Hiç dalmışım. Filmi seyretsene. Çok güzel filmdi. Doğruymuş. Ben çok beğendim. Ben en çok adamın uçtuğu yeri beğendim. Süperdi. Kendisi uçmadı ki o. Oğlum nasıl kendisi uçmadı? Adam elindekini vermeseydi zor içerdi. Ne alakası var lan? Adam vermeseydi yine uçardı. nasıl oldu ama 12 katlı. İşin gücün yemek veriyor. Gördüğünüz gibi arkadaş tam zamanında yetiştik. Vallahi helal olsun. Tüydüğümüzü kimse çaktırmadı. Planınızı herhalde oğlum. Çocuklar nereden böyle? Şey beden dersinden öğretmenim üstümüzü değiştirip beden şey yetişeceğiz. He beden dersini sinemada yapmışsınız bugün. Siz. Hı? Film güzel miydi bari? Okulu kırdığınıza değdi mi? Patladık ha. Ben de nasıl? Bu yaptığınızın cezasız kalacağına inanıyorsanız fena halde yanılıyorsunuz. Hadi Şimdi maç marş, marş derse. Mehmetcan bak yavrum. Kendi yiyorsun bir haltla bari diğerlerini azdırma. He? Olur mu evladım? Bak rica ediyorum senden. Tamam öğretmenim. Hadi şimdi derhal dersi sende. Hadi bu, koş. Bu kadar mı? Evet bu kadar. Annemle babamı çağırmayacak mısın? Hayır bu sefer çağırmayacağım. Ben okuldan kaçtım hem de sığmaya. Evet biliyorum. Ben arkadaşlarımı da götürdüm ama. Maalesef onu da biliyorum. Hadi Mehmet. Uzatma hadi derse. Şu çocuk bir iyileşsin başka bir şey istemiyorum. Gelsin okulu başıma yıksın razı. <laughs> ne oldu? Ölüyoruz, sıyırdık. Helal. Bu işte bir terslik var ama. Ne tersliği Benim bildiğim Sadık Hoca büyük fırça atardı. Atmadı. Atmadı. Mı acaba kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz gözü olmuş olan yıllar